Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım şöyle. Tam şu anda neler hissediyormuş? Allah, bu kişi arkadaşlar sıkışmış. Kılıç sekizlisiyle birlikte eli kolu bağlı, çaresiz, kımıldayamayan, biraz böyle bir kendini kurban modunda hisseden, ben ne yapabilirim ki moduna kendini sokmuş. Doğru ya da yanlış ama sonuçta bu onun girdiği enerji arkadaşlar. Yani bunda ne imkansızlık var diye soruyor olabilirsiniz ama kendisi böyle hissediyor sonuç itibariyle. Böyle bir sıkışmışlık durumunda e, gözüküyor karşınızdaki kişi. Büyük arkana sihirbaz, bir şeyler yaratabilmek, yapabilmek, becerebilmek, edebilmek, oldurabilmek, hareket edebilmek, konuşabilmek, seni ikna edebilmek. Bu konularla ilgili biraz çaresiz gibi, gücüm bitti, pilim bitti e, dercesine sanki bir enerji, elim kolum bağlandı, bir şey yapamıyorum dercesine bir enerjide olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakalım, senden alalım. Evet, bak yeni bir başlangıç yapmak, bu ilişkiye tırnak içerisinde yatırım yapmak ve bu ilişkiye bir yatırım yapıp bir de onu peşi sıra onun ondan sonra gelecek sorumlulukları yerine getirebilmek, sana güzel bir ilişki sağlayabilecek potansiyele sahip olmak ya da işte ne bileyim ilk gelip sana o çıkma teklifi, o somut adımı atabilmek, kendi duygularını belli edebilmek. Burada senaryolarınıza göre değişir arkadaşlar. Bakın burada da sanki bir ampulün içerisinde bir bitki çıkıyor, bitki açıyor gibi. Ama bakın ampulün içerisinde sıkışmış. Dolayısıyla bu kişi bu ilişkiyi evet düşünen, bu ilişkiyle ilgili yeni bir başlangıcı düşünen, fakat burada özellikle bir böyle eli kolu bağlı çaresiz bir duyguda da kendini hissetmekten alamayan da bir enerjide gibi gözüküyor arkadaşlar.
Devam edelim bakalım. Işık çarptığı için kartların biraz böyle bir buğulu gibi bir tuhaf duruyor renkler ama devam edelim biz. Sen gel. Oo, böyle bir kızgınlığı var bu kişinin. Yani tabii ki geçmişi olanlar için niye bu hale geldi? Bak sanki nasıl bir şey biliyor musun arkadaşlar? Böyle işin içinden çıkamadıkça duruma, kendine, şartlara öfkelenen bir durumda gibi. Hani böyle bir ipleri çözmeye çalıştığınızı düşünün, bir türlü açılmıyor. Ne olur böyle iyice böyle bir sinirlenirsiniz, gerilirsiniz vesaire. Öyle bir enerjide. Mesela örnek veriyorum. Uzaktan size hayranlığı var. Kıskançlıktan çatlıyor ama gelip soramıyor. O içinde daha çok birikiyor. Ya da küs ya da kırgın olanlar. Ne yaptığının çok iyi farkında. İş bu hale gelmiş. Şimdi düzelt ve düzeltebileceğinden, hani onun boyunu aşan bir boyuta geldiğinin farkında, öfkeleniyor. Böyle bir enerji var bu kişinin içerisinde. Yani sanki o zincirlerden kurtulamıyor, kurtulamadıkça daha çok öfkeleniyor. Böyle bir durumda gibi arkadaşlar. Allah Allah. Bakın bu kişinin sizinle ilgili hayalleri var, düşleri var. Ama önce bir sihirbazın o yaratmak istediği şeyi kafasında canlandırıp, tamam mı? O vizyonu canlandırıp sonra ben bundan istiyorum diye yaratabilme gücü vardır. Fakat burada bu kişinin sizinle ilgili bakın düşleri var. Fakat bu düşleri gerçek anlamda e, bir boyuta ulaştırmakla ilgili sanki sihirbaz yakıtı bitti gibi bir enerjide. Eli kolu bağlı bir enerjide. Seninle ilgili hayallerim var ama bunu gerçekleştiremiyorum. Seninle ilgili hayallerim var ama bu imkansız. Böyle bir durumda gibi ve bu olmadıkça da, böyle devam ettikçe de iyice öfkelenen de bir durumda gibi arkadaşlar. Kılıç dörtlüsüyle kendince bir kış uykusunda kalıp mantıklı cevaplar bulması gerekiyor, gerektiğine inanıyor olabilir. Böyle bir süreçte olabilir arkadaşlar.
Ay bakın, ama amaç ne? Kupa onlusuyla sizinle birleşmek. Bu kişi seninle böyle bir mutlu mesut, öyle bir parkta, bankta oturmak, böyle bir işte ne bileyim küsseniz barıştığınız ya da ilk çıkma neyse artık birleştiğiniz bir tamamlanmışlık, bir tatmin, bir kavuşma enerjisine geçebilmek istiyor arkadaşlar. Fakat bu geçişten önce kendince düşünmesi ve mantığına oturtması gereken ya da çözüm bulması gereken bir takım enerjiler olduğuna inanan bir süreçte. Bu birleşimi ama çok fazlasıyla düşündüğünü, hayal ettiğini, aslında istediğini söyleyebiliriz. Evet, bu ilişki için emek vermek ve bu emek vermekle birlikte ortaya bir eser çıkarmak, bir tamamlanmış resme geçmek. Nedir bu? Birlikte olduğunuz el ele bir enerji. Ama bu ressamın, yine bak yaratım, ressam da bir resim yaratır sonuçta, bir eser yaratır. Bu yaratımla ilgili henüz sanki tamamlanmamış bir şeyler var. Ve kaşını böyle mi yapayım, gözünü şöyle mi boyayayım, saçı şöyle mi olsun? Bu, bununla ilgili işte bu resmi tamamlamadan önceki bunu istiyor. Bir kış uykusunda düşünmek, bir tartmak, biçmek ama sonuç itibariyle bu ilişkinin işe yarayan enerjilerle birlikte aslında ilerleyebilmesini isteyen bir durumda gibi arkadaşlar. Bak, başarabilmek istiyor. Özellikle birçoğunuz için bir şekilde öyle ya da böyle, ister başlamadan bitsin, ister bitmiş olsun, bir geçmiş olabilir ve ikinci bir şansı gerçekten çok istiyor bu kişi. Bu yarım kalmış resmin tamamlanmasını istiyor. Ama birlikte geçmişiniz olsun olmasın başarabilmek, bu ilişkiyle ilgili bir yükselişe geçebilmek, anlatabildim mi? Özellikle ama küllerinden doğmak istiyor. Şimdi bakın arkadaşlar, İlk bu desteden çektiğim kart öfkeydi ve saçlara bakın. Bir ateş enerjisi. Patlamaya hazır bir bomba gibi. Ama sonuçta bir ateş. Anka kuşu küllerinden doğar. Dolayısıyla bu kişi bu öfkenin aslında bir yeniden doğuşa döndüğü bir enerjide seninle bu ilişkiyle ilgili bir şansın ama özellikle ikinci bir şansın olduğu bir tamamlanma enerjisine geçebilmek istiyor. Bakın ya. Şimdi benim seninle ilgili düşlerim var ama bak şimdi.
Düşlerinize inanın, imkansıza inanın. Görüyor musunuz? Bu kişide bir inanç problemi var. Hem seninle ilgili hayalleri var, duaları ve dilekleri var, e, yükselmekle ilgili ama bu düşlerine kendi de şu an hiç inanmıyor. Sanki bana bakmaz, beni sevmez, beni istemez. Böyle bir enerjide sanki arkadaşlar. İmkansız gibi görüyor. Mesela kiminizin arasında yasak aşk vardır. Kiminiz de gerçekten çok büyük bir küslükle bitmiştir. Ee, kiminiz belki de çok ayrı dünyaların insanısınızdır. Ne bileyim, belki ekonomi kolunu bağlıyordur. Dolayısıyla ama bunu bir imkansız olarak gören ama bunun işe yarıyor olabilmesini isteyen bir durumda gibi. Sana bakınca tutkulu birini görüyor. Arzulu, kendine güvenen, ateş enerjisi, çekici. Anlatabildim mi? Belki de taviz vermeyen. Oo, çok tutkulu birini görüyor sana bakınca. Birazcık da hatta onun saçları kırmızı vesaire ateş enerjisi dedim ya. Sende de bu ateşi görüyor olabilir arkadaşlar. Mesela ona öfkeli olduğunu düşünüyor olabilir. Onunla ilgili ya da işte senin de beğendiğini düşünüyor olabilir ama ilk sen adım atacaksın. Ben kimsenin ayağına gitmem tavrında olduğunu düşünüyor olabilir. Ne bileyim, kimileri senin de karışık sinyaller gönderdiğini düşünüyor olabilir. Sende de bir ateş enerjisi görüyor bu kişi arkadaşlar. Ama özellikle bu ateş şöyle bir ateş, kendi kıymetini bilmek ve buna inanmakla ilgili özellikle. Mesela evet belki de siz de ondan hoşlanıyorsunuz, o da anladı ama yine de ben sana adım atmam. Ya da geçmiş olanlar, evet belki de seni hala kafamdan tamam çıkarmama ihtimalim de var ama ben sana çok kızgınım. Bir daha senin laflarına kanmam. Böyle bir enerjiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Ben parlamayı engellemek için ne yapsam acaba? İki tane mum mu alsam? Mumların kokusu da beni şey yapıyor. Bak sanki ya birlikte öyle ya da böyle bir geçmişiniz var. Zamanında sizi hayal kırıklığına uğratmış ama şimdi sizde de bir böyle bir ateş enerjisi, kararlı bir duruş, ondan sonra kendi değerini bilen, belki biraz ona kızgın böyle bir enerji görüyor olabilir. Ama hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da ben değerliyim. Kimsenin benim kalbimi kırmasına izin veremem. Kıymetimi gayet iyi biliyorum. Yerimi gayet iyi biliyorum. E, istesem oho etrafımda bir sürü insan olur ama ben kimseye kolay kolay güvenmiyorum gibi bir duruşunuz olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar.
Evet bak sanki ona ilgisizsiniz ya. Ya istersen gel, istersen gelme. Ha, ama ben sana adım atmam. Beni isteyen kişi gelir. Ama ben o zamana kadar ilgim varsa göstermem. Kimsenin peşinden koşmam. Hatta belki de olabildiğince bunu inkara giderim. Karizmamdan da ödün de vermem. Hani böyle bir duruş, böyle bir tavır içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir. Hatta diyorum ya kimileri ya sen beni çok mutlu edecek gibi değilsin ya da sen benim kalemim değilsin deyip hepten ona ilgisiz davrandığınız, hiç ilginizi bile çekmediğini düşünenler de olabilir arkadaşlar. Ama burada daha çok sanki ilginizi çektiğini şüpheleniyor olsa bile, ya aslında o da benden hoşlanıyor galiba. Hani burada bir kırıntı olsa bile yine de e, bu tutkularınızla hareket etmediğinizi düşünüyor. İşte sen benim kalbimi kırdın, sen benim kalbimi kırarsın. Hani sanki böyle biraz kendinizi uzak tutuyorsunuz, gizemli tutuyorsunuz. Böyle bir enerji görüyor olabilir. Ama kimileri gerçekten de sen benim kalbimi kırdın, bir daha seninle işim olmaz deyip hepten onunla ilgiyi, alakayı kestiğinizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Burada sanki şu anda her iki tarafta da şöyle bir enerji var. Atıyorum, siz de onu istiyorsunuz ama belli etmiyorsunuz. O da aslında sizi istiyor ama e, gelip de hani güya önünüzde diz çökerek ezik gözükmüyor. Şu anda sanki her şey denk gibi arkadaşlar. Tavırsal olarak. Anlatabildim mi? Mesela siz ona ilgisiz davranıyorsunuz, o da size ilgisiz davranıyor gibi. Sanki bu ama kazanan olmak açısından. Anlatabildim mi? Kendimizi ezik göstermemek açısından sanki karşılıklı böyle bir bir nevi bir oyun oynanıyor gibi. Sanki böyle şartlar bu sefer eşit. Mesela geçmişiniz varsa hepsi üstelemiş olabilirsiniz. Şimdi siz de ilgisiz davranıyorsunuz ve anlatabildim mi? Madem istediğim buydu, al ben de sana bunu veriyorum dediğiniz belki de bir tavrınız var. Böyle görüyor sanki arkadaşlar. Bakın kupa beşlisi. Gerçekten bir e, ya bir yüzde doksanı için bir pişmanlık. Niye böyle oldu? Niye kıymetini bilmedim? Niye adım atmadım pişmanlığı? Ya da küçük bir kısmınız içinde niye bana bakmıyor? Niye benimle ilgilenmiyor? Eyvah bu aşk olmayacak galiba. Sıkıştım kaldım. Olumlu düşünemiyorum dediği, bardağın boş tarafına bakan melankolik bir durumda gibi arkadaşlar. Özellikle sizin bu cool duruşunuz, onun gözünde havalı duruşunuz, işte umursamazlığınız, ilgisizliğiniz bu kişiye kupa beşlisinin e, dökülen kupalara odaklanmasına sebep oluyor olabilir.
Büyük arkana ay, çok büyük duygusal gelgitler, çok büyük bakın duygusal çalkantılar, ne yapacağını bilemediği bir durumda gibi arkadaşlar. Ne yapacağını bilemediği dedikten sonra alın size kupa yedilisi. Bakın fantazi aleminde yaşıyor bu kişi. Dedim ya seninle ilgili hayalleri, dilekleri vesaire var demiştim arkadaşlar. Senin tarafından çok fazlasıyla baştan çıkarılıyor. Sana doğru çok fazlasıyla çekiliyor. Ama hayal kurmaktan öteye gidemiyor. Olumsuz bakan, gelgitli bir ruh hali içerisinde gözüküyor. Hani sanki şöyle düşünün, imkansız bir aşka tutulmuş, hatta şurada e, imkansız inanmak vesaire kartı vardı hatırlarsanız. Ve sadece hani boş hayal kurmaktan öteye geçemeyen bir durumda gibi. Hmm. Şimdi burada bu kişinin özellikle ben bilinç altında olduğunu düşünüyorum. Kökleşmiş bir takım inançlar var arkadaşlar. Yani e, ve bu bu kişiyi engelliyor. Bu kişinin sadece bir hayal aleminde kalmasına sebep oluyor. Hani bana bugün bakmadıysa ha, bu eşittir istemediği anlamına gelir. İşte ne bileyim beni aramıyor sormuyorsa ayrılıktan sonra tamam beni kesin unuttuğu anlamına gelir. Kökleşmiş bir takım inançları var ve bu inançlar bu ilişkiyle ilgili olumsuzluklara gitmesine, kapılmasına, duygusal çalkantılar yaşamasına sebep oluyor gibi arkadaşlar. Özellikle burada eğer aranızda bir yasak aşk varsa, yani siz sonradan giren kişiyseniz de o bağ yüzünden de kendini koparıp size gelemiyor ve başından kaybedilmiş çok güzel bir ilişki gözüyle bu ilişkiye bakıyor olabilir. Eğer bir yasaklık durumu varsa hep söylediğim <clears throat> gibi bunu bileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bakar mısın? Duygusal çalkantılar, yoğun duygular, aha, duygular kabarıyor. Bu kişi seninle ilgili bir kere aşk, sevgi, hoşlanma, özlem, çok büyük duygulardan geçmekle birlikte aynı zamanda işte o işte fantaziler, hayaller, aynı zamanda işte ama o karamsar bakış açısı, bir depresyon, bir melankoli, her anlamda duygularının coştuğu, kabardığı, çok yoğun o dalgalı o denizde bir gidip bir geldiği duygu denizinde bir durumda gibi.
Duygularınızın karşılıklı olmasını istiyor. Siz de ona cesaret veren bir şey yapın istiyor. Geçmiş olanlar için hala siz de onu unutmamış olun istiyor. Sana bir hediye vermek istiyor. Bu bir özürdür, bir çıkma teklifidir. Evet, karşılıklı bir hareket, karşılıklı bir iletişim, duyguların karşılıklı olduğunu öğrenilmesi. Ben seni istiyorum, ama ben de seni istiyorum, tamam mesela denmesi. Böyle bir şey de olmak istiyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi sana bir böyle bir teklif, bir hediye, bir şeyle gelmek istiyor sanki bu kişi. Bir söz, bir güzel bir söz. Evet bakın, güneş, görüyor musunuz? Karşılıklı oturup konuştuğunuz, her şeyin aydınlığa kavuştuğu ve tabii ki bu aydınlığa çıkan enerjilerinde evet karşılıklı bir aşkın var olduğu, e, anlatabildim mi? Ve böyle bir güzel paylaşımlarınızın olduğu, birlikte büyüdüğünüz, bu ilişkiye bir güneş enerjisinin geldiği her anlamda. Önce aydınlık sonra mutluluk anlamında bir güneş enerjisinin geldiği bir durum içerisinde olmak istiyor arkadaşlar. Bak, sınırların aşıldığı, bak mutluluk ve özgürlük görüyor musun? Sınırların ötesinde. Ve burada tam seçebiliyor musunuz? Yine sekiz ile birlikte yine tellerle birbirine bağlanmış, kendine bağlanmış bir figür var. Aynı kılıç sekizlisinde olduğu gibi arkadaşlar. Bu kişi muhtemelen oradan esinlenerek yapılmış bu kart. Bu kişi bütün bu sınırların, kafadaki, fiziksel anlamdaki bütün sınırların aşıldığı, birlikte olduğunuz o sekizin şöyle bir olumlu pozitif anlamda iletişim ve hareket enerjisine dönüştüğü bir sekizde, sekizde sizinle birleşmek, sizinle karşılıklı konuşmak, sizinle duygularını paylaşmak ve yaşamak istiyor arkadaşlar. Bak, sonuca ulaşmak istiyor. Bak, sonuç almanız çok yakın. Valla açıkçası bir şey söyleyeyim mi? Bu açılıma göre gerçekten de bu kişi zaten senin o sonuca varmak, işte o bütün o engellerinden, kafasındaki vesaire bağlayıcı enerjilerden kurtulup zaten sana gelmek, karşılıklı konuşmak istiyor dedim ve gelme ihtimali var. Bu kişinin seninle sonuca ulaştıracak, yani güneşe ulaştıracak, geceyi bitirecek ve bak kalp şekli var burada arkadaşlar. Aşkın paylaşıldığı bir enerjiyi bu kişiyle geçme ihtimaliniz var gibi. Hem de beklediğinden daha yakın olabilir gibi arkadaşlar.
Derken büyük arkana mahkeme geldi. Bakın. Anka kuşu gibi bu ilişkiyle ilgili yükselmek, hayata dönmek, ikinci bir şans, küllerinden doğmak, o büyük ya da birleşme yolunda zor da olsa belki kararların verildiği bir birleşmenin olması. Değnek dörtlüsü. Vallahi bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bakın bu kişi zaten bunu istiyor olmakla birlikte ben bu kişiyle bu açılıma göre bir birleşme, özellikle yeniden birleşme ihtimalinizin açıkçası olduğunu düşünüyorum. Bu ilişkiye bir şans doğabilir gibi, bu ilişkiye bir şans verilebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir kutlama var, bir birleşme var sanki. Büyük arkana güç. Bak sanki o sıkıştım, elim kolum bağlı, çaresiz yine o sekizin. Bak buradaki güç kartı ile birlikte görüyor musun? Bütün neyse artık o sınırlama duygularının, e, gerçek anlamda belki de engellerin ortadan kaldırılıp bunlarla güçlü bir şekilde mücadele edilip bu ilişkiyle ilgili kutlamaya geçecek açıkçası bir şansın doğdurulacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Burada bir ikiz alev bağlantısı var ve burada bir kutlama söz konusu olabilir gibi. Bak kararsızlıklar, işte o elim kolum bağlı ne yapacağım, kendi yolum mesela fantezi halimde yaşıyor dedim ya. Bu kişi sanki kararını verecek gibi, yani o güç ve cesareti gösterebilmek, yapabilirim, edebilirim, olabilir bu ilişki diye. Ki şu anda o boğuştuğu şey o gelgitler vesaire. Ama sanki o gücü gösterecek gibi arkadaşlar. Ve bu ilişkiyi diyorum ya, bir kutlama bekliyor olabilir. Bak sanki gururun, işte ne bileyim, e, anlatabildim mi? O kafada egonun, bütün bunların sanki bu ilişkinin yoluna çıkmasına izin verilmeme durumuna geçilecek gibi arkadaşlar. Ve bu kişi inanarak daha güçlü bir enerjiyle, çünkü gururundan dolayı özellikle kararsızlıklar içerisinde olabilir. Sanki bu ilişkiye bir şans gelecek gibi. Gururun aradan çıkıp o güç ve cesaret enerjisi ortaya koyulacak gibi gözüküyor arkadaşlar ve bir birleşme olası gibi gözüküyor bakın. Hemen bakalım şuradan da.
Bak, savaşacak şu an için gücü yok, cesareti yok, elim kolum bağlı diyor. Ben bu savaşı nasıl kazanabilirim ki diyor bu ilişkiyle. Mesela yasaksa ne yapabilirim ki şu anda? Küsseniz ne yapabilirim ki şu anda modunda olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hatta sihirbazın yakıtı bitmiş demiştim hatırlarsın, savaşçının da aynı şekilde bakın. Ve sen yoksan bak bir hiçlik var, tamamlanmamış bir resim var. Koskoca bir boşlukta kendini kaybetmişlik var karanlıkta ama istediği neydi? Kupa onlusu kartı ile birlikte tamamlanmaya geçmekti. Şu anda bu kişi gözlerini kapatmış bir karanlıkta, bir hiçlikte kaybolmuş vaziyette kılıç dörtlüsü kartıyla düşünüyor ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Çünkü ben bu hiçliği bu ilişkiyle doldurmak istiyorum. Bu resmi tamamlamak istiyorum. Onun hayatımda olmasını istiyorum diyen bir durumda. Bakar mısın ya? Bu kişi sana baktığında bir hayali görüyor. Özellikle geçmişiniz varsa zaten geçmiş anılar, paylaştığınız şeyler onları böyle tekrar tekrar gözünde canlandırıyor. Vizyonları canlandırıyor olabilir arkadaşlar. Ama geçmişiniz olsun olmasın, sen sanki şu an için imkansızsın, sen sanki şu an için bir hayalden ibaretsin gibi kendince, unutmayın bu onun sonuçta gözlemi, doğru ya da yanlış, böyle bir gözlem içerisinde sanki arkadaşlar. Bak, fantezi aleminden geçiyor, gerçek boyuta ulaştıramıyor demiştim. Sanki böyle bir, ya bu kadar olabilir ya. Ay kartı, işte bilinçaltı enerjileri, özellikle kupa beşlisiyle de birleşince olumsuz bakmalar, beni istemez, beni sevmez, olmaz bu iş vesaire. Şu ikisi bakın yanılsamalara sebep oluyor onda arkadaşlar. Yanılsamaların ötesinde ne var? Bir diriliş var. Ama şu anda bu kişi bir yanılsamalara kendini kaptırmış vaziyette. Beni sevmez, ne bileyim o işi parası olan birini ister ya da yasak aşk bu, bu asla düzelmez, bundan bir, bu ilişkiden bir şey olmaz. Bu yanılsamalara kapılmış, fantezi aleminde gerçeklerle sanki birleşemeyen, o gerçeklerle ilgili sorumluluk almaktan kaçan korkulu bir bilinçaltı var sanki. Bakalım şöyle. Evet, bakın istediği ne? An be an koşarak sana gelmek, bu anı karşılıklı birlikte yaşadığınız, Birlikte olduğunuz, sana böyle koşar dediğim gibi çıkma teklifi, bir özürle gelmek, bu anı yaşamak, aydınlığa çıkmak, aslında daha fazla ertelememek. Bunu istiyor arkadaşlar bu kişi. Bilinç. Bak şu anda bu kişi bilinç düzeyinde, bak alın çakrasında bir ışık var. Sanki evet bir kararsızlık modunda olabilir. Özellikle bilinç burada gurur, gurur olarak duygularla yani araya giriyor olabilir. Duyguların arasına giriyor olabilir arkadaşlar. Ama ben şöyle düşünüyorum. Bu kişinin o bilinç düzeyinin aslında hayır gururu bir kenara bırakmalıyım ve bu ilişkiyle ilgili bir şeyler yapmalıyım düzeyine ulaşabileceğini ve bu ilişkiyle ilgili bir şans ya da ikinci şansın dediğim gibi ve bir kutlama enerjisine ulaşabileceğini, bu kişinin bu gücü bir şekilde gösterebileceğini düşünüyorum. Şu anda sadece bilinci bir nevi yanılsamalara mahkum olmuş vaziyette. Bak yine alnında, alnında arkadaşlar, o yüzden kararsızlıklara sebep oluyor. Ama bu ilişkiye bir yükseliş, bir şans gelecek gibi sevgili arkadaşlar. Böyle bir süreç var. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.